Herkese selam. Aleyküm selam. Yusuf geleceksin mi? Oha, direkt geldiniz lan. Bir dakika. Neden Yusuf? Abi niye yayın açmıyor? Sorgulama başlasın. Abim oynuyor. Ha Yusuf, ne zaman gelirsin? Abi niye yayın açmıyor? Sorgulama başlasın. Haydar'cığım, sen bilmiyorsun ama benim annem babam ayrı ve bir haftadır annemin yanındayım. Ben babamın yanına bazen geliyorum, yayın açıyorum. Yani bir haftadır annemin yanındaydım. O yüzden. Aleykümselam Eda. Aleykümselam. Oğlum yayın daha kaç saniye oldu? Tamam. Ne zaman gelirsin? Bilmiyorum. Kanka erken gel. Hatta bir yarım saat falan sonra. Hatta şimdi gelsene, bir abine sor. Bir abine sor, gelebilir misin? Efendim Haydar. Buyur Haydar, söyle. Bu arada yayındaki herkes bir like atabilir mi? Bir kişi atmamış bak. Eda kesin sensin o. Eda like at, like at. Bir like atın ya. Bir like, bir like ya. Abi beni mod yap. Haydar'cığım zaten sen modsun ya. Moderatörsün zaten. Zaten öylesin. Kanka bu sohbet yayını olsun mu? Bir dakika lan, mikrofonda bir şey vardı. Bir dakika. Gençler 2 dakika bir kulaklığı çıkarıp gelmiştim. Olmaz. Kanka abine söylesene ya, gel. Abi Roblox ne zaman? O bu gece olacak. Saat bir saat gece olacak, gece. Haydar. Gece olacak. Gece diyorum ya. Gece. Gece olacak. Gece olacak.
Dun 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 dun. Diyorum ya gece olacak. Gece olacak. Gece 1'de başlayacak. 1'e yakın başlayacak. Yusuf. O zaman şöyle yapalım. Gençler, siz kendiniz birbirinize sohbet edin. Ben oyun oynayayım, hatta beraber sohbet edelim. Ha? Olur mu? Abi gece eğin mi yapacağız? Kanka Russell Westbrook dans yaz YouTube'a. Bir dakika abi gece. Ha, ayin mi yapacağız? Ne alaka lan? Keşke şimdi olsa. Russell Westbrook dans. Bir dakika arkadaşlar, şuna bir bakmam lazım. Şu anda bir chat'e bakamayacağım. Bir dakika. Bu ne lan?
O kadar özledik ki nereye baksak seni gör.
Hangisi? Tamam, bunu açacağım o zaman.
Can do that.
With another rebound. Westbrook. Oh, and it goes in.
Neyse. Eğin mi yapacağız? Keşke şimdi olsa. Eda'cım olmaz. Olmaz şimdi. Abi saat 12.30 özel saattir. Kardeşim olabilir. Ben o adamın 600 TL'lik ayakkabısını alacağım. Onu alacağına git 2000 tane 13.500 V-Bucks'tan birkaç tane al. Yersin. Bütün paranı yersin. Ya da sana kalmış, bilmiyorum. Abi bunu izler misin? İzlerim tabii ki. Bir dakika. Lan. Ya şerefsiz benim YouTube ya canlı yayın linkini atıyor. Ben de diyorum niye gitmiyor video. <laughs> Ya manyak. Neyse beyler. Ben başlıyorum o zaman. Fortnite mi oynayayım yoksa beraber sohbet mi edelim? Hem oyun oynayayım hem de güzel güzel. Sohbet mi edelim beraber yoksa ben oyun oynayayım hep beraber sohbet mi edelim?
Tamam beyler. Bakın size bir şey soruyorum. Fortnite oynayıp hepimiz beraber sohbet mi yapalım? Yoksa sadece sohbet mi yapalım? Onu soruyorum. <coughs> Allah aşkına Eda, gaçayı da hiç sevmiyorum ben ya. Gaça ne ya? Gaça oyun da hiç sevmiyorum ben onu. Hadi soruma cevap verin hadi. Beyler. Sohbet demiş. Sadece sohbet, sadece sohbet. Vay uyanıklar. Kanka ben konuşamayacağım ama soru için yazabilirim. Tamam Eda. Kankalar o zaman ben hem oyun oynayayım hem de sohbet edelim. Hem oyun oynayalım hem de sohbet edelim. Bu arada Yusuf senden bir şey isteyeceğim kanka. Yusuf. Kaç? Aha. Yusuf kaç papelim var? Bir dakika, bu neymiş? Bu ne lan? <laughs> Manyak. Aha 5 kişi izliyor. Beyler 5 kişi izliyor beni. Anani avradi ni ni anani avradi ni ni. Evet gençler, son olarak chat'e bakıyorum. Yusuf kaç papelim var? Yusuf. Yusuf sana da bir şey sorulmuyor. Neyse. Gençler ben oyun oynuyorum o zaman. Şimdilik chat'e bakamayacağım. Aha, dur. Lan çakma minti. Oy gerçek minti. Oğlum minti var lan adamda. Minti var adamda. Of Yusuf. Al kardeşim. Heh. Ha, ha. Heh, bak gördüm. Tamam. Hadi beyler maç başladı. Ah, birisi chat'e bir şey yazdı. Hemen bakıp hemen gideceğim. Kanka lütfen. Baktım tamam. Hadi beyler maça başladım.
Bu arada soranlar oluyor. Yayındaki gibi bilgisayarın kasıyor mu diye. Hayır gençler. Yayındaki gibi kasmıyor. Normal yani. Hiç kasmıyor aslında. Şu anda bir link izleyemem. Link falan izleyemem Haydar. Maçın bitsin hemen bakacağım. Abi ya. Av tüfeği ne? Düzgün bir şey var. Ha, seçtik. İyi, güzel güzel. Chest var. Dur. Chest, chest, chest. Oo. Hele şükür güzel bir şey. İç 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 lok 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 lok. Düşmedi mi hala cemre? Ha? Gördüm seni, bekle. Bekle. Aha. Bekle oğlum, bana sıktın, bekle. Ah. Geliyorum. Bir saniye, bir saniye geliyorum. Gel. Gel şimdi. Gel şimdi, gel. Gel buraya. Neredesin? Bu nerede beyler? Gel gel gel. Neredesin? Ya yuh ya. Yuh ya. Oha.
Ya ananı ya. Adam noob ya noob. Nasıl alamadın Samet? Abi yayından adam geçti. Mik GG. Oha! Nasıl mikrofon GG ya? Bir dakika, bu neymiş?
I'm still basically filling up everything.
Beyler bana böyle linkler atmayın. Link atmayın bana ya. Oha! Ne oluyor? Neyse. Ben chatime bakayım ya. <laughs> Aynen. Bu ne lan? Oğlum bana link göndermeyin diyorum. Yusuf burada mısın? Yusuf burada mısın? O zaman gençler böyle konuşuyorum. Böyle konuşacağım. Böyle konuşacağım da adam benim önümde dans ediyor. Lan ne yapıyorsun? 24'lerle tabii. Adama 2 saattir vuruyorum. Evet beyler, Yusuf gitmiş. Yusuf gitmiş. Yusuf gönlümün efendisi, beni sattın. Şaka şaka. Abi bende herkes Bambi gözüküyor ya. Pardon beyler. Bir mutluya giderim ya. Bir dakika, orası mutlu mu? Aynen. Mutluya giderim. Aa, niye planları açtım ben?
Ana kulaklığı az kalsın tutmasaydım tablet düşecekti. Bana ne? Aa, yetişmemiş.
Tamam o zaman gençler, böyle konuşuyorum.
Sesim biraz az gelebilir ama artık normal konuşacağım.
Evet gençler, hemen bug'lı pompalı, bug'lı. Gençler bu artık bug'lı. Ben bug yaparak bunu klasik pampa çevirdim. Ben bu pump'ı klasik pampa çevirdim gençler. Tabi Eda sen bilmiyorsundur. Oy, aha. Bunu almayacağım. Çünkü ben bug'lı pompalım. Ananı avradını. Ne yaptın lan? Gel gel. Aha. Oha!
Lan adama bak. Abi ya küfür edeceğim şimdi.
Çünkü ben bug'lı pompalım. Ananı avradını. Ne yaptın lan? Kanka Fortnite'ın bana linkini atamıyor musun? Ben sana direkt şöyle yapayım.
Sen atılıyorsa ben de
işem hatta. Aa, hayır hayır hayır. İptal.
Eda attım sana. O linke tıkla, git indir. Eda o linki sana attım, o linkleri. Git ondan indir. İndir tamam. Ay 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 ay.
Evet beyler, sen ne yapıyorsun? Orada mısır mı yiyorsun? Ay pardon, pizza mı yiyorsun? Bir daha ye, bir daha bak. Canım çekti, hadi ye. Ye lan. Yesene ağzını sıçtığımın. Uy benimkine bak. Gördün mü? Bak böyle havalı iniş yaparım. Abi tamam, sağ olun, bir şey değil. Haydar bana link atıp durma.
Başlıyoruz. Gözlerini 30 saniye boyunca ortadaki siyah noktadan ayırma.
Ayırdım.
Ayırırsan daha çok
Allah'ım ya. Uf bay hadi.
Oluyor oluyor Eda oluyor.
Tamam, görüşürüz Haydar. Görüşürüz Haydar. Neyse. Yusuf da gitti. Ne yapacağım ben? Eda ile kaldık. İyi da. <clears throat> Kaynara gidelim. Bu arada lama kalkmış ya. Abi lamanın kalkmasına
Çok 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 üzüldüm. Çok çok çok. Pıla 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 kıngı pıla kımılı kımılı. Oo iyi lan. Bug'lı pompalımı ver bana ha. Bunun adı artık benim için bug'lı pompalı. Beyler. Beyler bayanlar. Ananı avradım. Tövbe tövbe. Neyse. Yanıyor lan. Neyse yansın, bana ne. Hiç umrunda mı? No. Evet, bakıyoruz. Burada chest var mı? Yok. Ne zaman oldu ki? <laughs> Burada var. <laughs> Oo, iyi oldu bu. Bu iyi oldu aynen. Bu ne? Sargı bezi. İstemez. Kas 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 kas.
çok yaşa diyeyim bana. Çok yaşa diyeyim bana. Ay ay. Oo, ben bunu alırım. 2 dakika bir chat'e bakayım.
İndire dur indirem de oynayak ama beni ilk Discord'dan aratamıyor musun? Çok yaşa. Sağ ol. Sağ ol. Adam var. Yes. Gel buraya. Burada bir yerde adam bak. Ananı. Açmış. Gel buraya. Çok kaçtım be. Gel. Aha. Bir yerleri kırıyor. Easy. Hiç zorlanmadım. Hiç. Hiç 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 hiç. Aa, biraz zordu ya. Hop. Ay. Hadi. Hop. Helal ki. Helal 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 helal. Ah, orada biri mi var? Nerede? Aha. Gel buraya. Ya ananın amını s**eyim sen ananı. Tövbe tövbe ya. Sokacağım böyle işe ya. Of. Abi. Niye bug'a girdin? Niye bug'a girdin? Eda. Yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ne Eda, ben anlamadım neden. Ne oldu Eda?
Hayır, HR'ye. Gitmem gerek. Neden? Dur bir şu Yusuf'a bir yazayım. Yusuf'a bir yazayım, gelecek mi? Gitmem gerek Eda. Ama tabii Yusuf gelirse oynarız. Neden olmaz? Bir dakika Eda. Eda, Alper'le konuşuyor musun? Ah. Discord'da da. Arkadaş ekle beni. Bu bak. Oynamayacağız. Sen yükledin mi? Neyse Eda, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Eda, Alper'e söyle, ben onunla barışacağım. Söyle tamam mı Alper'e? De ki Samet seninle barışmak istiyor de.
Tamam mı? Alo. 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 Tamam, bir dakika. Bir dakika, ben bir şu Discord'dan çıkıp tekrar giriyorum. Ah, geldi, tamam. Sen bekleyen Eda'dır. Okey. Dur ben şunu bir arayayım. Arıyorum, açsana. Alo, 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 alo. Hadi aç artık, aç. Bak arıyorum, arıyorum. Alo. Sesin gelmiyor.
Açtım.
Ha, Eda.
Açtım. Efendim?
Alper'e söyle, ben onunla barışacağım, tamam mı?
Tamam.
Yayını kapatıyorum.
Tamam.
Kendine iyi bak. Bu gece Roblox yayını olacak, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Beyler hadi görüşürüz, yayını kapattım.